Evet abiler, arkadaşlar.
Şey yayın yaptığı zamanın resmini atacağım.
Eyvallah Halil abi, sağ ol.
Eskiden yayın yaptığı zaman.
Ya. Gördüm, 3000 kişi izliyormuş.
3200 kişi.
Abi bunlara var mı yok mu abi? Arkadaşlar 2000'e var mı? 2000. Abim 12 tane 2000'i var mı arkadaşlar? Beyler 2000'i var mı? Arkadaşlar hünkârlara hepsi de dişi erkekli abi. Buyurun beyler. Var mı 2000'i abi? Ahmet abi onlar yukarıda, onun için bunları kaldırayım ondan sonra üst katta. Abim 12 tane hünkâriye 2000'i var mı abi? Abiler 12 tane bini var kalır beyler. Arkadaşlar var mı? Patron nasılsın?
İyi vallahi abi. İftara gittim Münirlere.
He.
Oradan çıktık. Baktım açıksın. Dedim ki araba yanaştım geldim buraya.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Sen ne yapıyorsun abi?
Uğraşıyoruz her zamanki gibi. Yapacak bir şey yok. Abim bini var kalır beyler. Arkadaşlar bini var kalır. Başka puanı olan var mı beyler? Abiler başka puanı olan var mı? Abi kim hünkârı yüze veriyor? Bizim daha yüze bile gelmiyor abi. Adam 4 takım postayı 1500'e verdi abi ya. Şimdi izledim abi. 5 takım postayı. Vay be. Hem de postada şekeri posta yani bir şey değil. Kalemli sarı şekeri posta abi işte.
Bizde 3 ay kaldı, biz burada takımını 200'e verelim. Biraz önce YouTube'u izledim, 5 takım adam 1500'e verdi.
Satıyorlar belki. Böyle Bursa'da bir adam var.
İşte onları izledim ben.
Onlar felaket satıyor. 750 lira, 1000 lira.
Aynen, şimdi çıktım artık ya, psikolojim bozuldu, çıktım.
Yemin ediyorum bir de nasıl
Ha bu telefonda izliyor, öbür telefonda izliyor.
500 kişi, 600 kişi izleyelim var ha. Bana geçen gün.
Şimdi ben oradayım.
Depremzedelerin kuşlarımı satıyorum diyor. Felaket.
Teşekkürler Şener Kara. Allah razı olsun. Sağ ol baba. Şener baba. Hem Facebook'tayız hem YouTube'dayız Şener baba. Bir beğeni yap da bir beğeni yap da belki bizim de YouTube hızlanır Şener baba. Belki biz de bu YouTube'a adım atarız ama bir türlü atamadık abi nedense. Vallahi sen de oradaydın değil mi? Vallahi gördüm abi. İnan Şener Baba. Ya vallahi helal olsun. İnan ki ben kimseyi ne kıskanıyorum ne de diyorum ya helal olsun abi. Yapan helal olsun. Abi biz de yapıyoruz. Bizimki de kuş, onunki de kuş. Adam çeyrek altın takmıyor ya. Helal olsun abi satan. Seviniyoruz abi biz, zorumuza gitmiyor. Vallahi zoruma gitmiyor. Adam 5 takım postayı 1500'e veriyor abi. Azım Adıyaman sağ ol, Allah razı olsun. Ya abi girmişken iki kişi de olsa öyle bir beğeniye basın da bir beğeni yapın da belki biz de bu şeyde YouTube'da bir şeyler yaparız ya. Azım abi bakarım abi şimdi. Abim 12 tane hünkârı abim. 2000'i var mı abi? Bizde hepsi 2000 hepsi. 12 tane 2000 abi. Var mı arkadaşlar? Sağ ol Şener abi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Abi var mı?
Abim 12 tane hünkârı 2000'i var mı arkadaşlar? Var mı yok mu abi? Abi bini var kalır. Arkadaşlar yavaş yavaş gidiyorum, ondan böyle yanlış anlamayın. Bir şey yok öyle, biz de oyalanıyoruz kendimize. Abim 12 tane hünkârı 2000 söyledik. Ne geliyor beyler, ne geliyor? Bini var kalır abi. Var mı beyler başka? Aleyküm selam Ufuk. Hoş geldin. Allah razı olsun. Sağ olasın. Abiler var mı yok mu beyler? Ay, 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 yoruldum abi ya. Hı? Durun abi gideyim o takımı getireyim fazla. Tamam.
Selamünaleyküm. Selam.
Hayırlı akşamlar. Çok sıkıldı dumanı buraya.
Evet, hayır.
Ne yapıyorsun kardeşim? Ben çıkıyorum.
Ne yapıyorsun?
Mustafa abi ne haber?
İyi kanki, senden ne haber?
Sağ olasın abi.
Ne haber?
Hoş bulduk. Ne haber canım?
Ne yaptın? Çekti gel sattın mı? Sattın. Kime verdin?
Sen 650 verdin ya. Çok verdin diye sana vermedim.
Kaç para verdin?
600 lira verdin. He? 20 verdin. Bir daha bakalım. 1200 lira
Yok abi, almaya kalktım oğlum.
Kayıp ne
Satmaya kalkıyorsan
Ben sana dedim 600 liraya kendim aldım ben bunu.
Ha, evet.
Sen de dedin ki 250 vereyim dedim.
250 lira ver bana.
Tamam senin paran kıymetli yani bizde yok para.
Benim param çok kıymetli Mehmet.
He?
Benim param kıymetli Mehmet sen biliyorsun.
Amına koyayım senin paran kıymetli de milletin mal şeyi.
Yok oğlum bir zevk yok. Ben yarın keser yerim amına koyayım.
Ya ye 600'e ye.
Bir kilo et, bir kilo, bir kilo et çıkmaz mı?
Mustafa abi var mı kuş?
Yok kanki ya.
Bıraktın mı?
En son tarlaya koydum.
Ya bu bırakabilir mi? Kim bilir kime vermiştir, kime bırakmıştır kuşları.
Yok lan en son tarlaya koydum ya tarlaya.
Evet.
Tarlada çingenler geldiler çalmaya. O şafaklara verdim. 5 lira getirmediler daha bana.
Ha.
2500 lira dedi.
Şafak.
1500 liraya verdim kuşlara. Kafes. Yayın açtı doğru. Yayın açtı abi.
Tamam ya.
Git. Yok ben istemiyorum abi. Yer yok. Zaten kira vermem de iyi. Okuyor diyorlar.
Ya benim orada mesela sana gece konduyu kiraya vereyim.
Nerede? Ha.
Bahçeli yapayım.
Ne satmadım satmadım.
He? Yok ya benim ya.
Ne satıyorsun?
Gece konduda duruyor. Gece kondunun kirasını da alırım. Bahçenin kirasını da alırım. Biraz çıkar uçurur, siktirir gider.
Satıyor dedi ya lan.
Satmadık abi. Satıyoruz dedik dedik.
Allah senden.
Satmadık diyorum, satıyoruz dedik dedik.
Abi 3 sene oldu oğlum satıyor.
Müşteri çıkmamış ki abi.
Ben böyle senin gibi bir tane
Müşteri çıktı.
Şimdi Hüseyinlere verme.
küfürlük gelirse Hüseyin ya.
Hüseyinler de verdi. Hüseyin de orada hani. Bu servisçiler var ya.
E amcamın oğlu ya.
Ya onlar da ver.
Nereye satıyorlar ya?
Öyle dediler.
Ya ben de ya rüyasında bile satamam.
Niye maçı öyle duruyor ya burası.
Onlar rüyasında bile satamaz.
Abi.
Benim amcamın oğlu.
Cuma günü kaçta gitti bize?
Evet. Twitter'da.
Amına koyayım.
Ne zaman lan?
Kardeşim bir şey gidemiyor.
Ya neyi satıyor ya?
Güya cumartesi günü alacak mezat günlerini.
Ha.
Cumartesi günü
Babam satıyorum deme de satamaz ya.
zor oluyor.
Sen yani o öyle satıyoruz böyle satılıyor mu?
Yer sıkılıyor işin içinde. Bu saate kadar
Ama sen de işin içinde sen de
He?
tamam
satıyorsun dedin.
He?
bir de Ramazan ayı.
Sen de satıyorsun dedin onu.
O zaman satıyorduk işte.
Oruçlu musun ne diyorsun?
He.
Bir para veren olmadı.
Zor oluyor.
Şimdi bir daire 4 trilyon olmuş.
Dayıcım çayın var mı?
Tabii.
Bak şeyi babası sattı. Biliyorum. Bizim Sinoplu taksicilik yapıyorlar. Mehmet var.
Emre
Onun babası sattı daire 4 trilyona 3 ay var.
Bir de şimdi çarşamba günü mü yapıyorsun
sattı ha.
Evet, 4 trilyon.
biliyorsun?
Niye satıyordu?
O
Yarın. Yok sen anlar mısın ya?
ne bileyim oğlum.
Allah Allah. O zaman onların programında bir ibnelik var abi.
Hafta içi şey oluyor mu? Hareket oluyor mu cuma günü?
Oğlu Mehmet geldi bizim.
Mehmet şey Manisa'dan bir yere
Hadi ya.
Ya Mehmet nereye gitti?
Kalabalık oluyor ya.
Karı mı satıyor?
yok taksicilik yapıyorum minibüs almış abi.
Ama şimdi ay sonu geldi. Millette para yok.
Öyle duydum. Geçen bir ay önce gördüm onu. Bir tane kavgasının evine gönderdi beni.
Cuma günü iyi olur. Maaşlar falan alınacak gelecek ya.
Bulaşık makinesi yaptırdım. Kayışlarla.
Neden?
Ama yok yarın diyor.
Babasının
Oğlum karadan ayrılmış ya lan.
Maaşlar alınır. Yarın ayın 3'ü.
Karadan ayrılmış.
Kardan ayrılmış yok.
Onu da duydum ben.
Kardan ayrılmış.
Yani onu da duydum.
Bizde de var 3-4 tane.
Ama Mehmet satmıştır onu da. İdare sattı.
Yok Mehmet satamaz, babası sattı.
Baba sattı, babası sattı.
Ya
Ya.
Ya.
kuşlar.
He?
Veresim geldi.
Bizim Hüseyin amca, Hüseyin amca.
Yemin ederim onu veremiyor, bunu veremiyor.
Hayır, şimdi.
Sen besliyor musun böyle?
Sonra kümese bir hastalık giriyor ama komple
He?
Sen besliyor musun böyle?
gidiyor. Yani.
Niye beslemiyorsun?
Ya o orospu çocuklarıyla mı uğraşıyor? Kuşu paketleri doğru sen de oraya geliyor bizim kuşlar.
Nereye gidiyor?
Üst kata terasa.
Mustafa abi.
He.
Yok
Yılmaz'ı da varmış güvercinler.
Lan bende kuş yok oğlum işte.
Şimdi demiyorum ben, geçmişten bahsediyorum.
2 sene. Ha, 2 senedir bende yok.
Orası büyükleri, kuşu yakaladı, paket Mustafa'nın orada. Mustafa'nın orada nerede göreceğiz çatı terasta?
Vermiyorlar mı kuşları abi?
Ha?
Yok lan ben görmüyorum. Bu yalan söylüyor.
Ya Akın da, Nail, Akın sana az kuş getirdi bizim kuşları.
Bu yalan söylüyor oğlum ya. Kim getirdi?
Akın.
Aklımdan ayarı kuş götürür şerefsiz lan yalan söylüyor.
Neden?
Akın dedi o mezarlığın yanındaki adam.
He.
He lan hayırları diyorlar.
Ha.
Hayırları diyorlar. Ben götürdüm onlara oğlum.
Mezarlığın yanındaki isteyen.
Onlardan kuş almadım ben ya. Vermiyorlar ki oğlum.
Abi milletin kuşunu tutup niye vermezler baba?
Vermiyorlar oğlum.
Lan paket anında kayıp. Yani kuşun indiğini gördüğüm anda itiraf ettim. Yani yok ne başım belaya mı sokayım? Bir gün gittim ben baltayla, lan dedim ne yapıyorlar amına koyayım dedim ya, geri döndüm ya.
Başına bela alırsın. Başına bela alırsın. Bunu kim oğlum?
Yakışmaz abi yakışmaz.
Abi.
Şey ya, baksana kuş beslemenin bir terbiyesi var. Kapıyı konuşuyor. Kuşun geldiği zaman nasıl ağzına böyle benim kuşum geldi, çatıya geldi. İndiği zaman alıyorsa adam gibi de kuşu vermesini bilecek. Amına koyayım oğlum. Paketleyip de başka küçük yol şeye, yeni sahaya göndermeye,
Nereye onlar?
Yeni saraya.
Mustafa'ya, Mustafa'nın terese göndermeye.
Ben almadım lan. Bana söyleme. Ben almadım oğlum ya. Ben çalmadım.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kuş alan da adam değil.
Ya ben almadım oğlum ya.
He?
Bu boş konuşuyor, yalan
Kuş alan da adam.
Ya adam biliyor mu ki?
konuşuyor.
Deli mi?
Yalan konuşuyor.
Benim kuş bulamadım ya. Burayı şey yapmış, kapatmış, kuş buraya girmiş bir saat.
Yani şimdi, aa gecekondu var. Orada kuşla beslersin, kuşla uçurursun. Böleriz oradan bu tarafı.
Raif'im ne haber?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Ön tarafta kuş uçurmaya müsait.
İyiyim sağ olasın. Kanka burayı biraz havalandırsana çok sigara dumanı ya.
Kaç para istiyorsun gece konuya?
He?
Kaç para istiyorsun?
Gecekondu ya.
He.
Kaç para vereceğim?
Öyle bakayım oğlum. Besleyin kuş besleyin.
Ya ben sana diyorum kaç para vereceğim?
1000 lira vereyim mi?
Biraz yavaş beyefendi.
He?
1000 lira vereyim mi?
1250 ver. Gecekondunun anahtarını da vereyim. Bir tane şey yaparsın böyle, kapı yaparız oradan böleriz. Oradan girer çıkarsın.
Nereye kapı?
Kuşunu uçurursun.
Arsa bahçe var ya ama.
He?
Ahmet abi bak dişisi bu.
Ne?
Bu da erkeği eser atlatmış. Ermeni zaten altları da Ermeni çalışıyor abi. Aldım kişi. Öyle dedi abi. Daha ben yavru almadım. Bak abi miski Ermeni. Dişisi de şöyle. Altları da Ermeni çalışıyor abi. Zaten erkek Ermeni abi. Hani demeyesin niye getirmedin ha. Bu var abi. Bugün birini aradım bir takım Ermeniye 10 bin diyor abi. Al abi sana takım 2000 abi.
Bu ilaç ne kanka?
Ha?
Bu ilaç ne ilacı?
Bu mucize.
Güzel mi?
Abi miski erkek. Kafa mafa temiz. Dişisi nereye gitti?
Yanında.
Yanında ya.
Dişi neydi? Ha, dişi de orada abi. Erkek abim erkek. Ahmet Atak burada mısın abi?
Tuvalet. Adamın eşyalar var.
Dişi gümüş abi.
Yabancılar.
Yok eşya var.
Abi hünkârları kaldırayım abi yeter valla çok oyalandık ya.
Oranın yerinde ben istersen oraya
Bu salmayı aç abi. Harbiden. Abi en son hünkârlara 1500 abi. Öldürdüm abi öldürdüm 1500 abi. İçeriye atma da öyle salmalara koyayım. Abi bedava satıyoruz ya. Bu YouTube, bir YouTube'u izleyin abi. Bir YouTube'lara gidin bir bakın neler satılıyor ya. Kaça gidiyor abi ya. Ben bu YouTube'u bir tuttursak 4 sene de tutturamaz. 4 sene daha geçerse yaşlanırız artık bu işi yapmaya da alemi yok.
Ne diyor?
Vallahi adam 500 kişiyle canlı yapıyor. İnan bende olan kuş ide ediyorum ki onda yoktu. Ama işte yapacağım şu abi. Bir kere oldu mu oluyor abi. Al abi indirdim abi. Buyurun abi. Erkek de orijinal Ermeni abi zaten. Anlatmaya gerek yok.
Orijinal kaplama.
Hı? Kaplamanın göğsü sarı olur.
Evet kaplama.
Bunun göğsü mor.
Erkeğinin mi o? Erkeğinin mi o? Dişisininki sarı.
Evet.
Kaplama. Biz de kuşçuyuz yani.
Aynen.
O bir kere kaplama değil.
Çalışıyoruz.
O kara kanat, gümüş miski.
Devam ediyorum abi.
Yani o senin dediğin oyun
Eskiden kaplama diyorlar.
Hayır, eskiden de gümüştü.
He?
Eskiden de gümüştü. Ben ilkokul 5'te bunları uçuruyordum, besliyordum.
Hoca bak.
Bu doğu kuşudur. Bu tarafta kolay kolay yoktu.
Abi her gün
Demir kuşu demir kümesi yapmadım mı?
20 geliyor abi.
Kuşumun bir tanesini bir dere çocuğuna verdim. Yavru. Erkek yavruyu verdim.
Dayıcım çayın oldu mu?
Ona verdim.
Vallahi Ahmet abi.
Yani.
Bunlar burada işte öyle abi. Bu YouTube'da yazılar şey yapmayana kadar gerek böyle.
He?
Niye?
Başka telefondan takip etmem lazım.
Ne?
Başka telefondan takip etmem lazım.
Ha, yazılar öyle gidiyor. He, ondan öyle mi?
Evet. Öyle adam
Altları da Ermeni çalışıyor abi.
Adam Müslüman.
Evet abi. Abi bu takıma böyle 2000 istiyorum. Var mı abi? Erkek orijinal Ermeni zinciri abi. Orijinalin orijinali abi. Dişi zaten gümüş abi. Var mı beyler? Abim yoksa burayı da çekiyorum. Getirdim demeyesiniz niye getirmedim. Bu işe baksana abi. Yok abi. Ne YouTube'da ne Facebook'ta. Bir şey yok. Atmayı böyle.
Nerede
He. Ne
Bende gene 40 yok.
He? Ne oldu ya? Canlı gitti mi? Facebook kapanmış, haberimiz yok. Facebook kapanmış. Şarj bitmiş. O Facebook kapanmış, haberimiz yok. Şarj bitmiş. Evet beyler, var mı?
Ne var mı?
Ne var? Abi şöyle birkaç takım atayım, ondan sonra toparlanacağız abi. Yapacak bir şey yok abi.
Ellerim
Abi bu iki takıma 1000 puan var mı arkadaşlar?
Ellerim uçlar ona.
Abi iki takıma 1000 puan. Abi Voskilere 700. Balinalara 400 abi. Var mı beyler?
Bunlar
Arkadaşlar var mı? 11'e kadar yapalım sonra gidelim abi.
tek.
Boz bunlar.
He. Tek.
Ya ben bunu olduğu zaman seyredelim.
Ha işte. Daha açacağım ama hepsi
7-8 tane kafes var. Bir tane böyle salma var.
Herhalde Oldu mu orası?
7-8 tane kalır. Bir tane büyük kallı vardı. Yüksek. İster kuş doldur. Şunun kadar yüksek değil. Abi yanlış geçti. 50-60 tane güvercin varmış.
Hangi senin o kuş aldığımız yeri diyorsun?
He. Burası he?
Hani kira verecektin, vermedin mi? Kira vermedin mi orayı?
Yok ya boş duruyor ya.
1000 lira veriyor lan. 1000 lira veriyor tutsan orayı.
1000 lira veriyormuş.
Ne yapayım ki?
Dur.
1000 lira veriyor işte kendi veriyor.
Ne yapayım ki orayı?
Doldur uçuralım orada işte amına koyayım beraber.
Orada uçuracak yer yok ki abi.
Yok mu? Yok mu? Var mı?
Orada kuş inmez be abi.
Sen gördün mü orayı?
Ben onu kuşlarını aldım hepsini.
E aldın da gördün yani.
Orada nasıl o kuşlar?
Güzel de sen de
Verdiğim kuşlarda bir tane kötü kuş var mı?
Güzel de kuş. Abi buraya 1000 puan diyen var mı arkadaşlar? Abim dördüne 1000 puan var mı?
Anladın mı? Kollukları koyarsın. Cama da zaten demir diyor. Kardeşim.
İndiremiyorsun ne oraya uçuramıyorsun.
İndiremiyor.
Oraya kuş inmez abi kolay kolay.
He, inmez.
Oraya kuş inmez. İyi kuş oraya inemez. Doğru diyor.
Ya inemedi işte. Ben ondan kızdım.
Çok kuş kaçırdı bu.
Yani ben kaç tane, 6 tane bizim yavrular kayboldu öyle.
Abi mezarlığın orası değil mi ya?
He? Yok abi mezarlığı daha aşağıda.
Mezarı yan taraf.
İndiren yani hayvan yarım metre kalıyor, yarım beslediğim kuşlar öyleydi.
İnmez oraya inmez.
Öyle dandik kuş yoktu. Yarım metre kalıyor, vuruyor kafayı, gidiyor. O çalınan kuşlar, 36 tane kuşu çaldılar. Kur'an çarpsın bir beyazlar vardı, ayak kuyruğunu yere sürtüp gidiyordu ya. Oranlar falan çaldı.
Abi kümesi sağlam değil mi?
Abi kilitleri kıramamışlar. Gömlek kilitli.
Abi buraya 1000 puan var mı?
Saksıları patlatmışlar gece.
Kimsenin duymamış ya.
Değil mi?
Abi çalar abi.
Ya dedem hani duydum, o sesi duymuşlar da, uyumuşlar.
Hırsız hırsız çalar.
Herhalde sabah ezanı falan götürmüşler bunlar. Dedem herhalde o zaman pazar günü yok, sandık mandık çatır çutur.
He.
O öyle yapıyordu ya. Soba yakarken o zaman yok.
Ve köpek de var diyorsun burada.
Yani o zaman girdi. 36 tane kuşum öyleymiş.
Ya Raif Usta sana ne diyeceğim ya?
Ya orada yavru alacak.
Ya benim bir tane erkek abim var.
Kanarya besleyeceksin.
Bir kuşunu ayağı durduk yere kümeste kendi kendine toparlamaya başladı.
Güvercin. Yavru.
Kuşa bakıyorum ne uğur
Geliyor gidiyor.
Güzel abi. Uçurlarsa sallanıyor.
var, ne bir şişlik var, hiçbir şey yok baba.
Vur yapmıyor o zaman.
Ona
Ya ben
Ben gördüm.
bir mucize vursak düzelir mi?
orayı genişletmek
Raif'im.
Alayım.
Bir sefer gelmez bir tane alacağım. Abi. Abim al sana beyaz.
Onun ucundan bir getireyim de bir beslemeyelim.
Erkeğin kanadında hafif yel var.
Toparlamaya başladı ya kuş.
Yani erkeğin bir tarafında yel var abi. Azım abi. Azım Adıyaman bak.
Bak
Tepeleri gülleri hatasız. Kanadında hafif bir yel var erkeğin. Söyleyeyim abi.
ya çok
Geldi.
he?
İri kasalı güzel bir erkek.
Evet.
Ya falan.
He?
Ne işin var?
Abi niye böyle?
Abim.
He?
Ben biri yem
Abi bozkireyi de çektim abi.
O yavrularla uçuyor ama.
Al Azim abi. Telefonla düştü.
Benim istiyorum ya. Çatıda mı istiyorum?
Zeytinyağı
Yok. Zeytinyağı nasıl içeceğim? Suyuna mı?
Yok ya. Açacaksın abi. Zeytinyağını basacağım. Senede bir sefer.
Valla bütün ilaçları kullanıyorum ama kullanmıyorum.
Bak ben ilaç
Ben ilaca verdiğim para var ya. Orospu çocuğuna kalma ilaca verdim.
Ben sana söylüyorum. Hepsi bir arada. Aynı. Hep bir tane. Birincisi muhakkak.
Atıyorlar. Atmıyor.
Bir tane
Vereyim mi?
Yok.
yok ya
İlgili
He? Ya bir saat, bir saat 30 tane kuşu olsa bir saat durmaz.
Bir saat alır. Ya zaten 4 saate kuş dala geçiyor. Akşam bir 4 saat.
Bir saat yani bir saat zeytinyağı vereceğim. Ağzına açacak.
İyi kuşumuz da kayboldu, bu sefer soğuyoruz.
Tabii.
Anladın mı?
Niye olmuyor? Kuşlar gitti yani.
Yok.
Yavrudan büyük kuşu tavsiye. Altı tane böyle kuşun yavrusu.
Abi şu arsa da benim için. Arsa arsa bir şey olsun filan.
Azim abi buyurun abi. Attım sana beyaz abi.
Bir tane dişi.
Abiler şöyle dişi erkek.
Bir böyle bir tane yumurta bir bakıyorum böyle bir yumurta.
Erkeğim yani uçuyor. Sağ kanadında yani şişmiş yok. Yel yapmış. Yel yapmış sadece. Neyse söyleyelim abi.
Arkadaş bir gelmiş yavru mavi yavru. Yürekten daha küçük.
Yok.
Yürekten daha küçük ya.
Onlar yeme suya çıka çıka şeyde söküldü.
Ulan bir uçuruyorum. Amına koyayım, kuşlar 2 saat, 3 saat uçuyor. 3 saat boyunca uçuyor. Bak bakıyorum bak. Bir bakıyorum tepede, bir bakıyorum tepede. Bir abi, gayet bir ufak insan yedi. Kuşlar indi. Ben 13 tane yavru koydum. Tekrar kuşlara verdim. 2 tane daha yavru. Kapının önüne, aa dedim, kuşlar dedi nasıl uçuyor lan diyor.
Ne yapayım dediğim kelime Bir baktım.
Abi suyu doldursana Ahmet abi.
Kuşun bir tanesi kayboldu. Bir gün sonra.
Göze geldi ya.
Demir bir bakar. Ulan kuş kayboldu.
O suyu doldursana bak. Yine su boş.
Bir hafta sürmedi, bir hafta sonra birden kayboldu.
Göze geldi. Göze gelmiş abi.
Abiler yoksa burayı da kaldırıyorum abi.
Aynen. Bir şey çıkmaz.
Benim
Aynen abi. Çıkmaz ama bir lira çıkmaz. Merak etme. Varlığın içinde ölecekler ama.
He?
Varlığın içinde ölecekler.
Ne öyle ya bunlar? Bir an yaranın farkına insanlar gibi uğraşıyor. Ya aynen. Ya biz olsa yani 500 lira var bir şey yok. Yani kaça aldın? 600 aldın. Al mesela.
400 lira, 500 lira.
500'e abi. 500'e vereyim dersin. 500'e
Abi yayını kapatıyorum. Hepinize iyi geceler. Hepinize saygılar abi.
Değil mi ya?
Kendimize milleti izlemiş.
Cebine koyuyor.
Zayıfım olmuyor mu bir şey ya yanında?
Arada hiç yok. Ne çalışsam diyorum daha az.
Davut nerede? Davut.
Abiler iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Davut gitti mi lan?
Evet.
Davut gitti mi?
Kapat paylaş abi.
Hadi iyi akşamlar.
Mehmet abi iyi akşamlar.